Habertürk nokta com'a hoş geldiniz. Bundan sonra düzenli olarak havacılıkla ilgili konuları Habertürk yazarı Güntay Şimşek'le birlikte değerlendireceğiz. Bugün ele alacağımız konu hem gündemde sıcak bir gelişmenin parçası hem de önemli bir konu. Sizin bir dönem özellikle yazdığınız bir konu. Kanada'nın Türkiye'ye yönelik bir kararı var. Türkiye'ye yönelik bir çifte standart kararı var hatta. Önce nedir bu karar? Onu öğrenelim sizden. Sonra da devam edelim.
Bu Azerbaycan Ermenistan savaşında, Karabağ'da yürütülen o mücadelede Azerbaycan'ın sahada açık ara üstünlüğünü insansız hava araçlarıyla sağlaması sebebiyle ve bu insansız hava araçlarının da Türkiye üretimi olması nedeniyle e, buna nasıl engel oluruzun batılı ülkelerin araştırdığı veyahut da üzerine gitmek istediği bir konu olarak ön plana çıktı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Özellikle de Amerika, Fransa ve Kanada gibi e, diaspora ve Ermeni nüfusunun yoğun ve etkin olduğu, lobilerinin bulunduğu ülkelerde ön plana çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle Kanada'da e, Milli Ermeni Komitesi altında örgütlenmeleri var.
Hı hı.
Onların Kanada hükümetine yaptığı baskı söz konusuydu. İşte bu yirmi yedi Eylül'de başlar başlamaz Kanada'da şu gündeme getirildi. Türkiye'nin Azerbaycan'a satmış olduğu ve bu Karabağ'da kullanılan ve olağanüstü başarılar elde eden İHA'larda Kanada üretimi hedefleme ve görüntüleme, keşif, gözetle, görüntüleme bölümü e, İHA'lardaki yani kamera ve hedefleme bölümünün Kanada'nın üretimi olduğu, onların ihracatını yaptığı bir ürün olması sebebiyle bu, bu ürünlerin de işte Ermenistan'da kullanıldığı için bunların satışı engellensin diye bir şey başlattılar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bunun arkasında da Ermeni lobisi mi vardı?
Evet.
Bu, evet.
Zaten onlar başlattı zaten.
Sebep de zaten Azerbaycan Ermenistan arasında son dönem yaşanan bu e, savaş ve çatışmalardı.
Evet.
İHA'ların başarılı olması nedeniyle böyle bir e, adım atıldı, karar alındı.
Adım atıldı. Hatta akabinde de yine Kanada e, bunların Avrupa'da Avusturya ile ortak ürettikleri Rotax motoru var.
Hı hı. Evet.
Bu İHA'larda kullanılan.
Hı hı.
O motorların da bu İHA'larda kullanıldığı gerekçesiyle hem kamera ve hedefleme sistemi için hem de motor için ambargo kararı aldıklarını, bundan böyle satmayacaklarını söylemişlerdi.
Hı hı.
Ama bu motor bölümünü biz bir yıl önce tartışmıştık Avusturya sebebiyle.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla o konuyu geçmiştik. Zaten Türkiye'de motor konusunu çoktan halletmiştik.
Hı hı.
Bu kamera ve hedefleme bölümünde ise Türkiye, daha doğrusu Türkiye'de bunu üreten Baykar Savunma, Bayraktar T B iki İHA'larda kullandığı sistemde Kanada'da şirket de zaten özel bir çalışma yürütmüşler ve o üretilen ürün bize özel üretilen, ortak beraber yürütülen bir proje.
Hı hı. Hı hı hı.
Ee, çok şeyde yani yapılamayacak veyahut da böyle kritik bir malzeme gibi de addetmemek gerekiyor. Çünkü zaten Aselsan uzun yıllar biz İHA teknolojisine adım atmaya başladığımızda o da diğer taraftan bu İHA teknolojilerin alt bileşenlerinde kendi üzerine düşen o elektronik tarafı, işte hem hedefleme, yani silahlı İHA'lar gittiği zaman hedefleme yapacak, hem işte kamerayla gözetleyecek o sistemleri geliştirmeye başlamıştı.
Hı hı.
Kanada bu karar aldığında da zaten Türkiye hem şeyin Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ait uçak motor sanayi T İ'nin motorlarını test etmişti başarıyla.
Hı hı.
E, bu testler e, geçilmişti. Aselsan'ınki de bu sefer test edildi. O da geçildi.
Hı hı.
Ha burada ne fark vardı? İşte Rotax'ın motoru yüz beygir gücündeydi ama T İ'nin geliştirdiği yüz yetmiş beygir gücünde. Yani çok çok ötede, çok daha üstün, çok daha gelişmiş.
Hı hı.
Sadece adaptasyonu yapılacaktı. Hatta Baykar makine zaten başka ülkelerde de ortak motor üretimi için görüşmeler yapmıştı. Baykar makineye teklifler geliyordu. Yani sizin İHA'nızı üretimle beraber yapalım, biz de size motor konusunda yani teknoloji paylaşımı teklifleri geliyordu.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E biz zaten motor bölümünü T I ile aşmıştık.
Hı hı.
Daha üstün. Hatta yüz yetmiş beygirin bir üzerinde P D yüz yetmişti onun adı. Bir de iki yüz yirmi beygirliği de geliştirildi.
Hı hı.
E zaten bir modelini geliştirdikten sonra ondan sonraki adımlarını atmak ve o motoru da verimli hale getirmek, işte ağırlık sorunu varsa bunları daha kolay yani.
Hı hı. Hı hı. Yani önemli ilerlemeler, evet, evet.
Çünkü elinizde bir platform var, koyuyorsunuz.
Türkiye'de bu konuda siz zaten sürekli yazıyorsunuz da önemli ilerlemeler, önemli aşamalar kaydedildiği için bu kararın hani çok da olumsuz bir etkisi olmadı diyebilir miyiz?
Evet. Hatta hızlandırdı.
Hı.
Mesela neydi mesela kamera?
Hı hı.
Aselsan'ın C A T sisteminde şeye göre Kanada'dan, Kanada, Kanada'dan alınan kameraya göre biraz ağırdı. Yani Kanada'nınki işte elli beş kilogramlık yaklaşık ağırlığı.
Hı hı.
Aselsan'ın geliştirdiği de altmış beş yetmiş beş kilogram arasında biraz ağırlık farkı vardı.
Hı hı.
Biraz başka fark. Ama bunu da platform aracınıza, kendi ürününüze koyduktan sonra zaten o ürün size ait olduğu için geriye dönük elde ettiğiniz bilgileri, sahadaki neleri daha iyi yapabilirsiniz.
Hı hı.
Hemen üzerinde çalışabileceğiniz bir ürün.
Hı hı.
Hemen dönersiniz mühendislerine, Aselsan'la konuşulur.
Hı hı.
Yani çok daha hızlı onu geliştirebilir Kanada'yla rekabet eder, hatta bir tık da üzerine çıkabilecek şansı yakalama durumu söz konusu. Dolayısıyla şu an bizim şeylerdeki Baykar'ın geliştirdiği ve milli özgün olarak Türkiye'ye kazandırdığı T B Bayraktar İHA'larda dolayısıyla Kanada sebebiyle veyahut da Avusturya sebebiyle ne motor ne kamera ve hedefleme sisteminde böyle bir sıkıntımız söz konusu değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Söz konusu olmadı.
Onlar bizi hızlandırdılar.
Evet, evet.
Biraz rahat, relax davranıyorduk.
Siz dönüm noktasını da yazmışsınız zaten. on yıl önce Amerika'nın işte bize parasıyla bile vermediği predatörler nedeniyle hani o önemli bir dönüm noktasıydı ve sonrasında daha hızlandı diye.
Evet. Kesinlikle kırılma noktası oldu.
Evet, onun nasıl bir etkisi olduğunu biraz daha açar mısınız?
Ya biz aslında orada bir bize müttefik gibi görünen bu NATO şemsiyesi altında bizimle ortak hareket eden, güya bize destek olan ülkelerin aslında ne kadar arkadan kuzumu, kuyumuzu kazdıklarını, sıkıştığımızda destek olmadıklarını, sadece Predatör değil yani şeyden Amerika'dan talep ettik, o zaman ciddi anlamda ihtiyacımız var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Diğer taraftan bu Suriye'de kargaşalar çıkmış, hava savunma sistemine de ihtiyacımız vardı.
Hı hı. Hı hı.
Onu da vermediler hiçbir şey. Dolayısıyla Türkiye bunu ciddi anlamda sınayarak, deneyerek öğrendi ve bu yola girdi ve biz bu insansız hava araçları sayesinde milli akıllı mühimmatlar geliştirdik.
Hı hı.
Kendi mühimmatlarımızı Roketsan yapıyor. Çeşitli evsaflarda, ağırlıklarda. Şimdi insansız hava aracı tipleri büyüyor. Yani Baykar'ın şimdi Akıncı İHA'sı gelecek.
Hı hı.
Çok daha güçlü, çift motorlu, daha hızlı ve ona zaten taarruzu İHA deniyor, TİHA deniyor. Yani İHA, SİHA şimdi TİHA'mız, evet TİHA geliyor ki o da büyük ihtimalle bu yılın sonunda veyahut da iki bin yirminin başında envantere girecek.
Evet. SİHA mı geliyor şimdi? Hı. Hı.
Öteki taraftan zaten e, TUSAŞ'ın geliştirdiği Anka İHA, o daha uydu kontrollü, büyük.
Hı hı.
O zaten görev yapıyordu. Onun da milli mühimmatlarını Roketsan geliştiriyordu. Değişik elektronik bileşenlerini Aselsan yapıyordu. Yani sahada kullandığımız Suriye'de, Libya'da, Irak'ta, Türkiye içinde teröre karşı sahada kullandığımız kendimize ait platform araçları olduğu için üzerinde ihtiyacımız olan her türlü ürünü deniyoruz, geliştiriyoruz ve artık öyle bir duruma geldi ki bugün Baykar Savunma'nın geliştirip ürettiği insan savaşlarının şu an yüzde altmışını ihraç ediyoruz.
Hı hı. Hı.
Biz bir iki yıl sonra savunma sanayinde ciddi ihracatçı konuma yükseleceğiz. Oradan da
Yani bağımlılığı bırakın, e, ihracatçı konuma geçmek üzere Türkiye ki yüzde altmış derecede de geliştirildi.
kesinlikle evet. Şu an Baykar'ın o, o seviyeye ulaştı.
Hı.
Şu an ürettiğinin yüzde altmışını satıyor.
Özellikle son, son yıllarda çok büyük bir ilerleme var. Baykar'la birlikte, Baykar Savunma'yla birlikte değil mi hocam?
Evet. Yani toplamda savunma sanayinde ihracatımızda ciddi ilerlemeler var, gelişmeler var.
Hı hı.
Yalnız bunu da çok hamasetini yapıyorlar, çok şişiriliyor.
Hı hı.
Şunu unutmamak lazım. Mesela biz Aselsan şeyin insan savaşlarının kamera sistemini yapıyor. Şimdi biz şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Bir de onu göremiyorlar. Biz ilk önce bunların mühendisliğini yapamıyoruz. Yani bir platform aracı, bir hava aracı, bir helikopter geliştiriyoruz.
Hı hı.
Şimdi bunu geliştirdik, yapıyoruz. Mühendislik tarafını açtık.
Hı hı.
Şimdi nereye geldik? Motor. Motoru da yaptık.
Hı hı.
Şimdi bundan sonra bizi sıkıştıracakları en önemli yer motorun bileşenleri. Çünkü motorda çok nitelikli metaller, alaşımlar kullanıyoruz.
Hı.
Bunları biz şu an ithal ediyoruz. Şimdi biz geleceği bizi sıkıştıracakları yerlerden birisi ham maddeler olacak. Ham madde tarafını aşabilmek için de tek başına mühendislik yetmiyor.
Hı hı.
Bizim acilen temel bilimlerde çok iyi insan kaynağına ihtiyacımız var.
Hı. Hı hı.
Matematik, fizik, kimya, biyoloji.
Yani bu ham maddelerin üretilmesi noktasında diyorsunuz değil mi?
Tabii yani bir tabii mesela diyelim ki üç bin derece ısıya dayanacak bir metal alaşım, bir seramik geliştirecek kafa yapısında temel bilimleri bilen, yani mühendislikten bahsetmiyorum.
Hı. Bilim insanlarına ihtiyacımız var. Hı hı. Anladım.
Malzemenin detayına inecek, neyi neyle birleştirirse üç bin derece, beş bin derece, iki bin derece ısıda dayanır, esnemez, gevşemez ve nitelikli malzeme üretecek pozisyona gelmemiz lazım ve orayı da açtıktan sonra önünüzde bir engel kalmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani şu an biz e, şey bazında, fatura bazında savunma sanayindeki yerine baktığımızda yüzde yetmiş diyoruz. Ama o fatura bazından çıkıp da nitelikli ürün, kendi yaptığımız, kendi tasarımımız, kendi üretimimiz, kendi ham maddeyi sahaya sürüp ondan bir şey geliştirdiğimizde baktığımızda o oran biraz aşağı iner.
Hı hı. Hı.
Bunu bir iki yıl daha yukarı çektik diyelim, yüzde seksene geldik.
Hı hı.
yüzde seksenden yukarı gitmek çok daha zor olacaktır. Daha fazla bilime, teknolojiye, insan kaynağına ihtiyacımız olacaktır.
Evet.
Orada da şöyle bir avantajımız olur. Biz bunları elde ettik, başarılı olduk.
Hı hı.
Sahaya sürdükçe o taraflarda güçlü olan ülkeler sizin bu teknolojinize ihtiyacı olduğu için işbirliğiniz kolay olacaktır. Orayı biraz daha aşma şansınız olabilecektir.
Kolaylaşacak. Hı hı. Evet. E, peki bu Kanada'nın bu adımı e, o zaman daha çok siyasi bir adım gibi e, değil mi?
Kesinlikle.
Yani içerideki lobiye yönelik, Ermeni lobisine yönelik, biraz diğer ülkelere yönelik.
Aslında bir görüneni o.
Hı.
Diğer görüneni ise NATO altında mesela özellikle Amerika Türkiye'nin burada güçlü olmasını istemiyor.
Hı.
Yani dibinizde Suriye'yi, orada burada başka size karşı kim varsa bölgede hep onları haklı haksız demeden destekliyor.
Evet. Destek.
Mesela Mavi Vatan dedik.
Hı hı.
Doğu şey, Akdeniz'de direkt Yunanistan'a bir sürü haksız uygulamalar var ama hiç adam tabloya bakmadan direkt Yunanistan'ı destekliyor.
Yunanistan'da. Evet. Ya da terör örgütlerine ya da işte evet.
Ya işte gidiyor P K K ile Y P G ile işbirliği yapıyor.
Evet.
Veyahut da o öteki tarafa geçiyor. İşte Birleşik Arap Emirlikleri şu an Türkiye'ye karşı orada oluşan bir hava var. Onlara mesela sana vermediği, parasıyla vermediği, müttefik olduğun, aynı şey altında bulunduğun, NATO şemsiyesi altında bulunduğun ülke olarak ve hatta üretimde bir ortağı olduğunuz F otuz beş savaş uçağını sana vermezken mesela Birleşik Arap Emirlikleri'ne satıyor.
Hı hı. Hı hı. Verebiliyor.
Hava savunma sistemi verebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Predatör veriyor.
Hı
Yani dolayısıyla bizim bundan sonra e, bu müttefik diye görünen ve aslında bizim teknolojik gelişimlerde özellikle de mesela kırklardan sonra kırk ve elliden sonra e, savunma alanında başta olmak üzere tüm sanayi sektörlerinde geri kalmamızın da en önemli sebebi olan Batılı müttefiklerimizle biz başka bir mücadeleye girme dönemine geçmiş bulunuyoruz.
hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi bambaşka bir dönem aslında, değil mi?
Evet.
Geçmişten farklı olarak en önemli kısım bu. E, biz İHA'larla özellikle bu yakın zamanda işte çok sıcak bir gelişme yaşandı. E, Azerbaycan'ın Ermenistan'a karşı elde ettiği zafer çok belirleyici, çok önemli. E, oradan biraz bahsedelim isterseniz. İHA'ların orada oynadığı rol e, bütün e, uluslararası camiada da zaten malum, çok da gündeme geldi.
Evet.
O konuda ne söylemek istersiniz?
Şimdi yabancı basında çok olağanüstü övgüler var Türkiye'nin.
Hı
Amerika'daki basında da var. İngiltere çok sık övmüştü bu şeyin başlangıcında Ekim ayının, yani yirmi yedi Eylül'de Karabağ Savaşı başladığında Ekim'in ilk haftasında İngiltere'de ciddi tespitler yapılmıştı.
hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela onlardan en önemlisi bundan sonra geleneksel veyahut da konvansiyonel savaş araçlarının, donanımlarının çok bir önemi kalmayacağını ve özellikle de mesela tankların bundan sonra savaşlarda bir rolü olmayacağını, dolayısıyla İngiltere'nin bundan sonra daha gelişmiş tank üretmek veyahut da mevcut tankları rehabilite edip kullanmak gibi bir şeye yola girmeyeceğini falan işaret etmişler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nitekim burada da Karabağ'da da gördük ki en rahat vurulan hedef, açık hedef tanklardı.
Hı hı.
Ve bütün Ermenistan'ın iki yüz elliden fazla tankını İHA'lar paramparça etti.
Evet.
Ve çok açık hedef gidiyor. E, sonra Rusya'nın elindeki teknolojilerinin de Libya'da, Suriye'de ve sonra da Karabağ'da çok fazla bir işe yaramadığını da onlar da gördük.
Hı hı.
Hava savunma sistemleri, radar sistemleri, tankları.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu savaş insansız hava araçlarının kazandığı ilk savaş olarak tarihe geçti ve bundan sonra ciddi bir paradigma değişikliği olacak.
Hı hı. Hı hı.
Yani bundan sonra mesela biz de Altay tankını geliştiriyorduk.
Evet.
Motorunda sıkıntı yaşadık, yok tasarım böyle oldu falan ama şimdi bizimkiler de bunları gözden geçireceklerdir.
Hı hı.
Ki biz aslında zırhlı araç üretiminde olabildiğince iyi yerdeyiz.
Hı
Özel sektörümüzde üretenleri var.
hı.
E, iki ayrı iki şirketimiz var ki ciddi ihracatta yapıyorlar. E, dünyadaki bu savunma şirketleri sıralamasında da ilk yüze giren şirketlerimizde.
Hı hı.
Dolayısıyla o tarafta iyiyiz. Dolayısıyla o konvansiyonel, konvansiyonel silahların savaşta işe yaramadığını görüp Türkiye oradan kendine zaten ders çıkaracaktır.
Hı hı.
Çünkü kendi İHA'larıyla böyle bir başarı elde etti.
Evet.
Bir de bu yine Türkiye'nin kullandığı kargo var mesela.
Hı hı.
Ee, ne diyelim?
E, gönderiyorsunuz İHA'yı kamikaze yani.
Hı.
Eğer bir yerde bir yeri yok edilecekse o İHA ile beraber gidip İHA ile yok, beraber orayı da yok ediyorsunuz.
Hı. Yok ediyorsun. Hı.
Yok gönderdiniz, yanlış hedef, yanlış tespit veyahut da o hedefi yok etmekten vazgeçiyorsanız zaten geri çağırıyorsunuz.
Hı. Hı. Hı.
Akıllı cihazlar.
Hı. Hı.
Şimdi bu tarafa da Türkiye'nin çok ciddi yatırımları var, başarısı var. Orada hep Bayraktar T B ikileri konuştuk ama arka planda bunların da çok rolü vardı.
Hı hı.
E bir de Azerbaycan uzun bir süredir e, ekonomisini düzlüğe çıkardıktan sonra savunma sanayine ciddi yatırımlar yaptı. Daha savunma sanayi demeyeyim de savunma ürünlerine.
Hı.
Çünkü e, savunma sanayinin henüz daha başlangıcındalar.
Hı hı.
İsrail'den çok ciddi ürün tedariki yapmışlardı. Sonra Türkiye'den bu Bayraktar T B ikileri, milli mühimmatları, başka destekleri, eğitim falan alınca yani Ermenistan'la aralarında çok açık ara bir farklılık oluştu.
Hı hı. Fark oluştu, evet.
Ve bunu da İHA'larla kazandıkları bir savaş olarak ve Azerbaycan'ın kazandığı bir savaş olarak tarihe yazdırdılar.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ee, savunma sanayinde bağımsızlığın, e, milli e, üretimin, milli olmanın ve orada güçlenmenin ne kadar önemli olduğunu da bize anlatmış oldu bu söylediğiniz, vurguladığınız nokta. Ee, yine bunları da konuşmaya devam edeceğiz. S dört yüz konusu olacak gündemde, Türkiye'nin gündeminde ilerleyen dönemde tekrar konuşacağız.
Evet.
Ee, teşekkür ederim katıldığınız için. Görüşmek üzere, hoşçakalın.